Son iki ee, realist halk hikayesine de bakıp halk hikayelerini bitireceğiz. Hasan ve Hüseyin adlı iki arkadaş babalarından kalan serveti harcayınca kayıkçılığa başlamışlar ve evlenmeye karar vermişler. Hasan bir gün kayıkla giderken kayığa Musa Çelebi'nin kızı atlayıverir. Nişan atan bu kız kaçtığı sırada kendini kurtarmak için kayığa atlamıştır. Eve getirdiği kızı hafif meşref bir kız sanan Hüseyin kıza sarkıntılık edince Hasan ona kızmış ve öldürerek cesedini denize atmıştır. Kız babasına teslim eden Hasan dönüşte kayıkta uyuyakalır ve kayığına Sultan dördüncü Murat ile Tıflı biner. Hasan olayları Sultan Murad'a anlatır. O da kızı çağırtır ve olayı bir de ondan dinler. Sonra Hasan'a bir ev hediye eder ve kızla evlendirir. Kızın eski nişanlısını da sürgüne gönderir. Hançerli Hanım o dönemin en zenginlerinden olan Bedestani Halil Efendi'nin oğlu Süleyman babası öldükten sonra yalnız kalmış, serseriler tarafından serveti tüketilmiştir. Baba dostu İbrahim Bey ona sahip çıkmış, onu Bedesten'deki bir dükkana oturtmuş. Çok güzel olan bu gence Hançerli Hürmüz adındaki kadına aşık olmuş ama Süleyman da kadının cariyesi Kamer'e aşık olmuş. Hançerli Hürmüz Süleyman'ı işten çıkarır ve annesine de bir konak alır. Bu sırada Süleyman'ın Kamer'e olan ilgisini fark eden Hürmüz onu dövdürerek ormana attırır ama Süleyman gidip onu kurtarır. Bunu öğrenen Hürrem aynı şeyi bu sefer ikisine birden yapmaya karar verir ve adalara gezmeye götürür ikisini de. Yolda Süleyman'ı hançerleyerek denize atar ama onu Sultan dördüncü Murat'ın musahibi Tıflı görür ve denizden çıkararak tedavisini yaptırır. Korumak için önce Mısır'a sonra Trabzon ve İran'a gönderir. Bir gün Tıflı olayı Sultan Murat'a anlatır. O da Hançerli'yi çağırır. Sürgün edilecekken Süleyman ricacı olur ve sürülmesini istemez. Bunun üzerine Hançerli Kamer'i azat eder ve <clears throat> bütün mal varlığını Süleyman'la Kamer'e bırakır. Bunları bitirdik arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.